Limanların kira sözleşmelerini on dokuz yıla kadar uzatan torba yasa komisyonda kabul edildi. Ancak muhalefet düzenlemeye tepkili. Çünkü ihalelerin kırk dokuz yıllık sözleşmelere göre yapılmadığını söylediler. Düzenlemenin torba yasadan çıkarılmasını talep ettiler.
A K P'nin teklifi komisyonda kabul edildi. Türkiye'nin en değerli limanlarının kira sözleşmelerinin kırk dokuz yıla çıkarılmasının önü açıldı. Ancak sözleşmeler daha kısa süre içindi. İhaleler de bu sürelere göre hesaplanmıştı. Söz konusu düzenlemeyle on sekizi Türkiye Denizcilik İşletmeleri, beşi de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları bünyesindekiler olmak üzere yirmi üç limanın otuz ila otuz dokuz yıl olan sözleşmeleri kırk dokuz yıla çıkarılacak. Böylece şirketlere ihalesiz ve yıllarca işletme hakkı tanınacak.
Süresi otuz yıl olan bir limanın ihale şartnamesi kırk dokuz yıllık süreye göre hazırlansaydı ihaleye gelecek teklifler de tabii ki farklı olacaktı. Bu maddeye ben yurtseverim, milliyetçiyim diyen bir insan evet oyu asla vermemeli, veremez.
Muhalefet tasarıya tepkili, düzenlemenin anayasaya aykırı olduğu görüşünde.
Yapılmak istenen bu düzenleme anayasaya aykırı. E, peki biz anayasaya uygun davranmak durumunda değil miyiz? Yani e, hani yasalar anayasaya uydurulmak durumunda değil midir yani?
C H P adına milletvekili MÜZEYYEN ŞEVKİN düzenlemenin torba yasadan geri çekilmesini istedi.
Ki her şeyi özelleştirmek, kiraya vermek, işletme hakkını devretmekten vazgeçmek zorundasınız. Yani kusura bakmayın ama A K P iktidarlarında bu e, uygulamalar bir alışkanlık haline aldı. Ülkenin kamu kaynağı kalmadı neredeyse, işletmeleri kalmadı.
Düzenleme talebinin sözleşme süresi kısaldığı için yatırım yapamadığını söyleyen liman işletmelerinden geldiği öne sürüldü.